Fakir bir ailenin güzel ahlakla bezenmiş iyi kalpli oğluydu. Hem okuyor hem de yollarda trafik lambalarında duran şoförlere mendil satarak küçük kardeşine de bakmaya çalışan babasına yardımcı olmaya çalışıyordu. Sonra bu çalışkanlığıyla okul çıkışlarında bir mobilyacıda işe başladı. Üniversiteden mezun olana kadar hem okudu hem de çalıştı. Sonra bir ortaokula matematik öğretmeni olarak atandı. Ailesini görmek için köye gittiği sırada 13 yaşındaki amca kızının okulu bırakacağını öğrendi. Babası fakirlikten dolayı okul masraflarını karşılayamadığından küçük kız tarlada çalışarak babasına yardımcı olacaktı. Bunu öğrendiğinde çok üzüldü ve elinden geldiğince maddi olarak amcasına yardım etmeye karar verdi. Sonra amca kızının öğrenim gördüğü okulda matematik derslerini anlamadığını öğrendi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırladı. Kim bir müminin dünyevi sıkıntılarından birini giderirse Allah da onun kıyamet günü sıkıntılarından birini giderir. Kim bir fakire kolaylık gösterirse Allah da ona dünyada ve ahirette kolaylık gösterir. Kim bir Müslümanı örterse Allah da onu dünya ve ahirette örter. Kişi kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımındadır. Kim ilim aramak düşüncesiyle bir yola düşerse Allah onun cennete olan yolunu kolaylaştırır. Genç öğretmen uzun düşünceler sonunda harika bir fikir buldu. Kıza bir bilgisayar alacak ve ona matematik derslerini internet yoluyla anlatacaktı. Kısa bir süre sonra akrabalarının çoğu genç öğretmenden derslerinde yardımcı olmasını istediler. Bunun üzerine o da videolar çekerek YouTube sayfasına koymaya başladı. Bu fikriyle çok başarılı olmuş, aylar ve yıllar geçtikçe kanalındaki abone sayısı artmaya başlamıştı. Sonunda derslerinden istifade edenlerin sayısı kendi ülkesinde milyonlara ulaşmıştı. Bu durum karşısında kendini bu konuda geliştirmiş genç gruplar öğretmeninin derslerini başka dillere de çevirdiler. Sonra genç öğretmen işini bırakarak kendini bu videolara adamaya karar verdi. Böylece dünyadaki maddi durumu kısıtlı olan öğrencilere ders vererek yardım etmiş olacaktı. Kendi maddi ihtiyaçlarını ve aile kurup çoluk çocuğa karışma hayalini tamamen unutmuştu. Bu işi sadece Allah rızasını kazanmak için ihlaslı bir şekilde yapıyordu. Tek bir teşekkür bile istemiyordu yaptıklarına karşılık. Bir gün bir internet sitesinin kanalını desteklediğine dair bir mesaj alıp yüksek miktarda dolar yatırılacağını öğrendiğinde çok şaşırdı. Allah'a kendisine bahşettiği nimetler için şükür secdesine kapandı. Bu parayla ailesi, akrabaları ve ihtiyacı olan insanlara yardımlarda bulundu. İhtiyacı olanlara ilmi yayma yolunda kendisine destek olması için Allah onun karşısına iyi kalpli bir kız çıkardı ve onunla evlendi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.